Bugün sizlerle birlikte muhteşem bir tatlı yaptık arkadaşlar. Çok hafif sütlü bir tatlımız var. Muhallebili kadayıf tatlımız var. Şöyle göstereyim size. Şöyle arkadaşlar, altı üzeri çıtır çıtır, ortasında muhteşem lezzetiyle muhallebili kadayıf tatlımız hazır arkadaşlar. Nasıl yaptığımızı gelin birlikte bakalım. Selamlar arkadaşlar, evimize, mutfağımıza, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte muhallebili kadayıf tatlısı yapıyorum. Çok lezzetli, mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Bir yemek kaşığı sıvı yağ, bir yemek kaşığı tereyağımız var. Hepsini bir attım. Kadayıflarımı doğradım küçücük. Bu şekilde kavuruyorum arkadaşlar. Tereyağı çabuk yandığı için eritmeden içerisine attım. Hepsini bir kavuruyorum. Dışarıda hazır da satılıyor fakat o ekmek gibi oluyor tadı arkadaşlar. Mutlaka kadayıfı kendiniz kavurun. İçerisinde yağ, toz şeker ve ceviz olduğu için çok lezzetli oluyor. Onun çıtırlığı, püf noktalarıyla hepsini anlatacağım arkadaşlar. Bu şekilde karıştırıyoruz. Bir yandan kırılıyor, kavruluyor. Pembeleşmeye başladı hafiften. Hemen iki yemek kaşığı toz şekerimi ilave edeceğim. Hepsini birlikte iyice kavuracağım arkadaşlar. iki yemek kaşığı toz şekerimizi atıyoruz. Biraz da bu şekilde kavuracağım. Cevizimizi de atalım hatta. Cevizde de çiğlik kalmasın, yumuşamasın. Bu şekilde pes pembe kavurdum arkadaşlar ve soğumaya alıyorum. Muhallebimizin yapımına geçiyorum hemen. Muhallebimiz için gerekli malzemelerimiz iki yemek kaşığı nişastamız var, üç yemek kaşığı unumuz var, bir su bardağı toz şekerimiz, bir yemek kaşığı tereyağı, bir yumurta sarısı, vanilyamız var, dört su bardağı sütümüz var. Hemen ocağımın altını yakıyorum. Yağımızı, üç yemek kaşığı unumuzu, unun çiğ kokusu çıkana kadar kavuracağım. Hızlı hızlı karıştırarak orta ateşte unumuzun rengi, unumuzu kavurduk arkadaşlar. Rengi döndü. Ocağımın altını kapatıyorum. Diğer malzemelerimi ekleyeceğim. Hepsini bir karıştıracağım. iki yemek kaşığı nişastamızı ekledik. Topaklanma olmasın diye karıştıracağım. bir su bardağı toz şekerimizi ekliyoruz. dört su bardağı sütümü ekleyeceğim. Yavaş yavaş ekleyeyim dedim fakat dökülüyor. Hepsini bir anda ekliyorum. Yumurta sarımız var bir tane de, unutmadan hemen onu da ekleyeyim.
Ve kaynayana kadar karıştırıyorum arkadaşlar. Kaynamaya yaklaştığında ocağımın altını kısacağım. Hızlı hızlı karıştıracağım. Kıvamı oldu arkadaşlar. Vanilyamızı ekliyorum. Ve muhallebimizi soğumaya alıyoruz. Şöyle yakından göstereyim size arkadaşlar. Muhallebimiz soğudu. Kadayıfımız da soğudu. Hatta soğurken kalıplaşıyor, şekil alıyor. Üzeri açık soğuduğu için blenderdan geçirdim ben arkadaşlar. Kavurduğum kadayıfı da yarısını altına gelecek şekilde, yarısını da üstüne kullanacağım. Tabağımızın, tepsimizin üstüne ikiye paylaştıracağım. Altına gelecek şekilde yerleştiriyorum. Üzerine muhallebimizin hepsini döküyoruz arkadaşlar. Dondurma tadında çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Muhallebisini mutlaka kendiniz yapın. Puding falan tadını tutmuyor. Üzerine de kalan kadayıfımızı ekleyeceğiz. Şimdiden yapacak olan arkadaşlara afiyet şifalar olsun. Rüveyda bir yandan yemeye başladı. Ve o da düzeltmeye yapmaya başladı. Kalan kadayıfımızı da ekliyoruz. Bu kadar fırın gerektirmiyor. Çok lezzetli. Bir saat dinlendirirseniz daha güzel olur arkadaşlar. Ben hemen servise geçiyorum. Çayımı demledim, hazır çünkü. Her hali çok güzel. Afiyet olsun.